Of, burası patlatılıyor birader. Girelim buraya. Uğur'cum şöyle uzaktan alacağım ben onları.
Abi elli iki mermiyle aşağı bat ederim onları.
O zaman yürü Uğur.
Şuradan sandık açayım, dur dur. Ama dalalım onlara yani. Artık yüz yetmiş iki mermim var. Hadi.
Tamam, burası tertemiz. Gelin lootlanın burayı. Bak şurayı da alın. Kılınç da var iyi de.
Evet, şeyden aldım ben bunu.
Demiş mi sekme yok oyun sekiyor.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir Fortnite videosuyla daha sizlerle beraberiz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. İnişimizi gerçekleştiriyoruz. Haydi başlayalım.
Bir kişiyle.
Evet. Arabayı aldı biri. Bizden mi yine?
Tren geldi. Treni açalım mı?
Açalım.
Uçak gelmiş.
Binmeniz lazım. Kalkacak şimdi.
Ben bilmiyorum.
Ben de mavi sandığı açıyordum da.
Ben senin mavi sandım.
Seviyor beni ya. Vallahi seviyor beni.
Ayak izi var.
Burada ne yapacaksın sen Onur?
Adam geldi.
Arkamızdan kılıçladı bizi ya.
Az siktir ya.
Kaç kişiler?
üç. Ya dört kişi takım. Takım işte.
Ha, takım olarak mı? Tamam.
Hı. Motoru çarpmayaydık iyiydi. Ya orada şey var. N P C var bir tane. Orası ise bilmiyorum. Ondan kart alıyorsun, o şeyi açıyorsun. Kasayı açıyorsun işte.
Tamam, ben de alma, bırak gitsin. Zaten orada
Bir saniye. Gözüm kaşındı.
<clears throat>
Bunlar başkalarına çatışmaya girdi herhalde. Ben şimdi toparlar sizi çıkarım oradan. Tren garındasınız galiba.
Adam kılıçla biçti hepimizi.
Adam sıraya almış hepinizi birader. Ha geldiler.
Allah. Hoppa.
Kaldırma yerine geldim birader.
Bura çok şey yalnız, çok kötü.
Halledeceğim bir saniye.
Tepe görür ki gene.
Arabayı gidiş yönüne doğru park ettim ya.
Oraya uçabilir miyiz biz? Şuraya.
Bence gitmeyelim.
Oraya gidelim ya. Kasayı açalım. Dünya item var orada.
Merhabalar.
Geldim ben abi.
Tamam. Motor da bıraktım oraya. Öldüğünüz yere mi gideceğiz?
Yani
Öldüğünüz yere gideceksek
İki dakika mi abi? Sarıya gideceğiz sefer.
sarıya mı gidiyoruz?
Sarıya.
Orası da orası.
Tamam.
o N P C'yi bulabilsek zaten. Görmüyor musun beni?
Ta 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 ta.
Bakma bakma.
Of, burası patlatılıyor birader. Girelim buraya. Uğur'cum şöyle uzaktan alacağım ben onları.
Abi elli iki mermiyle aşağı bat ederim onları.
O zaman yürü Uğur.
Şuradan sandık açayım, dur dur. Ama dalalım onlara yani. Artık yüz yetmiş iki mermim var. Hadi.
Tamam, burası tertemiz. Gelin lootlanın burayı. Bak şurayı da alın. Kılınç da var iyi de.
Evet şeyden aldım ben de.
O boss öldü mü ya?
Boss düşürmüş olması lazım bir şey. Nerede vurdun en son boss'u?
Yok, boss'u vurmadım. Adamları öldürdüm ben. Boss kaçtı gitti, bir şeyler oldu ona. Yalnız arkadaşları buradan gelecek. Orada durmayın artık. Gelin burayı lootlayalım. Alana sınır.
Boss'un şeyleri nereye gitti acaba ya?
Alan sınırında takılalım. Ne bu?
Ha, aşağı düştüm. Yan yan koşarken aşağı düştüm hani.
Karakter çok güzel yanlıyor ya. Hava yardımı açtı.
Şunu doldurun abi. Gel altındayım Onur. Kalkanını doldur.
Hı?
Bir de kit var bende. Ha senin Onur kit var bende. Senin kite ihtiyacın varmış.
Bende de var.
Tamam.
Hani atmadınız.
Ha al.
Var da. <laughs>
Evet, o kadar çabuk yanımıza geldiğimizi anlamadım ya.
Araç var, araç var, araç var yukarıda. Sağa geçti.
Adamlar adamlar gelecek zaten arkadaşlarını almaya.
Geldi.
Aldım.
Durdu. Durdular.
Yine aynı adam.
Yine aynı manyaklar.
Birini aldım. Birini aldım beyler. Bende şey yok. Kılınç yok. Gidemiyorum. Kılınç yok. Dalamıyorum.
Kimse dalamıyor ki şu anda.
Daldım ben. Daldım. Hadi.
Tamam ben de çektim şimdi geliyorum arkanızdan.
Araçla gidiyorlar.
Araba gitti. Merak etme. O patlayacak ya. Kılınç yok ki, hızlı koşamıyorum. Anasını satayım.
Vallahi bıraktım ben yere bak.
Yok şeyi deneyeyim dedim de. Ondan almadım kılıncı.
Şuradaki arabayı alsana Uğur gidip kılıçla.
Hangisini?
Sağdaki. Bak sağda sarı işaretli kılıç var.
O arkadaki öldü değil mi? De öldürdün onu.
Tamam ikisini de olurum ben.
Hı hı.
Baygını kaldıramadı. Yakın ha o. Bak bir yere gidemedi o. Dikkat edin yani. Dönecek arkadaşını alacak o.
Yani geri gelecek büyük ihtimal. Daha yirmi kişi var.
Ya diğerlerini kaldıracak. Çünkü onların arkadaşıydı bu.
Ben bir tık geri çıkıyorum. Bekleyeceğim onu.
Dur şuraya gitsene bir lootlayalım şurayı. Ortaya.
Geldi, geldi.
Bas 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 bas.
Adam geldi, kaçıyor yine. Kaçamadı, kaçamadı,
Nerede?
Bas bas vur.
sıkıştı burada.
Bak vur peşte peşte peşte. Geri geliyor geliyor geliyor.
Sık ona, sık ona, sık ona, sık ona. Tamam, öldürün onu.
Vurdum vurdum çok vurdum.
Nerede?
Sağda. Nereye gitti lan?
Öldü mü? Altta lan, altta. Arabanızı aldı, arabanızı aldı.
Araba bende, araba bende.
Heh.
Araba bende gidemez gidemez. Sık arabadayım.
Tamam, yaklaştır, yaklaştır bize.
Lan dışarıda adam.
Mal oldu ha.
Arabayı aldı salak, ben arabayı ondan önce davrandım. <laughs> Şanak şey.
Danaya girer gibi girdik adama. Hadi alan geldi.
Okey.
Bence aa, adanın orada çatışıyorlar. İsterseniz çıkabiliriz direkt adaya.
Evet. Adada değiller abi. Adadan indiler.
İndiler mi?
Hı hı.
O zaman önümüzdeler.
Haritaya bak.
Ha, uçuyor evet. Ha, dur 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 gitme, dur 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 dur. Dur. Ha, burada. Birisi daha yeni uçarak iniyor.
Basalım mı arabayla?
Yalnız sağ, sağ iki, sol iki.
Bir daha.
Bak şurada evde var adamlar.
Bak tepede kalabilirsin. Tepede basabilir bak oradalar.
Burada kal gitme, burada kal gitme. Açıkta iki kişi var, bir de evde var.
Ma madalyonlu sola geçti. Madalyonlu sola geçti. Madalyonlu sola geçti.
Bak burada koşuyor.
Tekrar ediyorum. Hı hı.
Yaklaşalım o zaman.
Aa, arabaya attı lan kılıçla.
Sağ, sağımızdan biri geliyor ışınlanarak. Şurada. Kılıcı işaretledim yatar, yatar yerde bir adam vardı.
Geçiyor sola geçiyor. Dört sola geçiyor.
Tamam, biri düştü.
Düştü biri. Arabaya gidiyor.
Bir de kılıç lazım mıydı?
Arabaya değil de arkasında adamlar. O kaya... Ha, tamam, bir daha gitti. Çok iyi.
Araba da gitti.
Sağ tarafta evden sıkıyorlar.
O adam kayaları parçalıyor. Güzel olacak şurası. O şey kim attı kalkanı?
Ben ben.
Tamam.
Fake attım onları.
Beni haşamat ettiler ha.
Gel bu tarafa.
Geldim geldim. Arkamızdan biri, sağımızda biri sıktı baya.
Al alan geliyor.
Evet, alana gidelim. Yürüyün. Arabalara da binebilirsiniz.
Atla. Atla Uğur atla.
Ah.
Benim arabam burada baya.
Lan arabana sıçayım. İşte bin işte öleceksin gerizekalı.
Ölmem ben. Ölümsüzlük bastım.
Benzini bitecek.
Bu madalyonu darlayalım mı?
Geliyor arkamızda. Köprüdeler.
Çalıyı al. Bana mermi lazım yine ya. on üç tane mermi kalmış benim. Büyük mermim yok. Aşağıda geldi. Geldi. Altımızda.
Taşın oradalar.
Bende hiç mermi yok arkadaşlar.
Bitti biri. Sağda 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 taş taşta.
Biri burada.
Geri düştü.
Kaçıyor kaçıyor. Uğur tut beni, Uğur tut beni. Tut tut tut. İki kişi peşliyor zaten onu. Lazım bana.
Ben de var.
İşte bu kadar be. <laughs> Ağzının üstüne yapıştırdım onu. Ah olmadı. Ah oldu.
Bir dakika ben şu videoya bakıyorum.